Bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni, Sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir, Gözlerin karşımda mutluluk denizi, Her sabah soframızda ekmeğimizi, sen bölsen yeter. Yüreğim seninle yaylalar kadar serin, Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam, Sen yeter. Ben de olsan yeter. Bende çaresizlik sonsuz kördüyüm, Bende sabır, sende naz. Gündüzünden vazgeçtim düşümde biraz. Bir yüz görünümlüyü sen olsan yeter. Duymasa da hiç kimse şair gönlümün sende karar kıldığını ve içimin şerha şerha yarıldığını. Sen bir sen yeter. Bir gün duyarsam bittiğimi, tükendiğimi çıkıp gelsen uzaklardan korkulu ürkek bir incecik dal gibi üzerime titreyerek e gelirsen yeter.